Arkadaşlar bu A dört kağıtlarının içine böyle nasıl soyuyorlar biliyor musunuz? Aslında çok kolay. Bakın. Bir tane makas alın yeter. Sonra bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, yer bulamadım. Kağıda gösterecek sadece. Tamam, buldum. Bu olmadı arkadaşlar. Bunu önemsemeyin. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Olmadı, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, bunu koyacak bir yer arıyorum. Şu an buldum da. Bakın. Sadece şöyle bir köşe bulup istediğiniz bir tane köşesini, bir dakika. İstediğiniz bir tane köşesini bu tam şurasıyla, şu yan şeyiyle, istediğiniz bir tane yeriyle şöyle delik açılana kadar böyle tırıyorsunuz. Ha, bende açıldı. Ama şimdi değil.